Merhaba. Bugün iletişimimizin belki de en temel ama çoğu zaman fark etmediğimiz bir yönüne odaklanıyoruz. Cümledeki anlam.
Evet.
Elimizde bir kaynak var. 7. sınıf Türkçe ders notları gibi duruyor ama aslında hepimizin her gün kullandığı anlam inceliklerini barındırıyor.
Kesinlikle öyle. Basit gibi görünse de temeller aslında.
Amacımız ne peki? Şöyle bir bakalım diyoruz. Cümlelerin arkasındaki niyet, duygu, gerçeklik, bunları nasıl ayırt ederiz?
Hı hı.
Bu kısa sohbette biraz bunu deşelim istiyorum. Ne dersin?
Harika fikir. Çünkü kelimeleri nasıl dizdiğimiz, cümleleri nasıl kurduğumuz, yani sadece ne dediğimizi değil, karşımızdakini nasıl etkilediğimizi de belirliyor.
Aynen öyle.
Bu temel ayrımlar, işte bu gücü anlamak için iyi bir başlangıç noktası.
O zaman hemen başlayalım. İlk durak sıkça karıştırılan ikili. Sebep sonuç ve amaç sonuç.
Evet, önemli bir ayrım.
Notlarda güzel bir örnek var. Şiddetli yağış yüzünden heyelan meydana geldi. Bu çok net bir sebep sonuç. Yağmur yağmış, sonuç heyelan.
Hı hı. Olmuş bitmiş. Gerekçe orada.
Ama mesela kışı rahat geçirmek için karınca yazın hep çalıştı cümlesi farklı. Burada bir hedef var, bir niyet var, değil mi?
Kesinlikle. Aradaki kritik fark tam da bu aslında. Sebep sonuçta neden de sonuçta genelde yaşanmış, gerçekleşmiş oluyor.
Anladım.
Mesela sana inandığım için buradayım dediğinde o inanma eylemi olmuş bitmiş. Şu anki durumun sebebi o.
Peki amaç sonuç?
Amaç sonuçta ise bir hedef var. O hedefe ulaşmak için bir eylem yapılıyor ama hedefin gerçekleşip gerçekleşmediği henüz belli olmayabilir.
Ha, anladım. Şey gibi mi? Zayıflamak için diyetisyene gidiyor.
Aynen öyle. Diyetisyene gitme eylemi var ama zayıflama hedefi yani sonuç henüz ortada yok belki de.
Bu farkı bilmek birinin bize bir şeyi neden yaptığını mı yoksa neyi hedeflediğini mi söylediğini anlamak için önemli o zaman.
Çok önemli. İkna süreçlerinde, motivasyonları anlamada işe yarar.
Peki, geçelim diğer bir önemli ayrıma. Öznel ve nesnel yargılar. Yani kişisel görüşler ve kanıtlanabilir gerçekler.
Evet, bilgi çağında belki de en kritik ayrım bu.
Notlarda diyor ki, erguvan çiçekleri baharın en güzel habercisidir. Bu bana göre öyle, sana göre olmayabilir. Tamamen kişisel, öznel yani.
Doğru, kanıtlayamazsın, kişiden kişiye değişir, güzellik göreceli sonuçta.
Ama diğer yandan Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur cümlesi var. Bu yanlış bir bilgi ama
Ama yanlışlığı ya da doğruluğu kanıtlanabilir. Kişisel görüş değil, işte bu nesnel.
Hı hı.
İspatlayabilirsin Ankara olduğunu.
Aynen, nesnel cümlenin doğruluğu veya yanlışlığı ispatlanabilirken öznel yargı kişiseldir.
Günlük hayatta neden bu kadar önemli peki?
Çünkü sürekli bilgi akışı var. Bir haber, bir iddia, bir reklam. Bu duyduklarımızın, okuduklarımızın hangisi kişisel bir yorum, hangisi doğrulanabilir bir bilgi, bunu ayırt etmek lazım.
Doğru, manipülasyona açık bir alan aslında.
Kesinlikle. Öznel fikirler bazen nesnel gerçek gibi sunulabiliyor. Bu ayrım bir nevi filtre görevi görüyor.
Gelelim başkalarının sözlerini aktarmaya. Burada da iki yol var. Doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım.
Evet.
Yarın Eğirdir'de kahvaltı yapalım dedi örneği var notlarda. Sözü hiç değiştirmeden olduğu gibi aktarıyor, tırnak içinde veya virgülle. Bu doğrudan anlatım.
Hı hı. Çok net. Kaynaktan çıktığı gibi.
Peki dolaylı anlatım?
Dolaylıda ise başkasının söylediğini kendi cümlelerimizle ifade ediyoruz. Yani anlamı koruyoruz ama kelimeler bize ait oluyor.
Mesela Mücahit maçta ayağına darbe aldığını söyledi.
Aynen. Mücahit belki tam olarak bu kelimeleri kullanmadı ama söylediğinin özü buydu. Biz bunu kendi ifademizle aktarıyoruz.
Burada bir risk var mı peki?
Olabilir. Çünkü aktarırken farkında olmadan kendi yorumumuzu katabiliriz. Vurguyu değiştirebiliriz.
Anladım. Özellikle hassas konularda veya haberlerde anlam kayabilir.
Evet, o yüzden neyin doğrudan alıntı, neyin yorumlanarak aktarıldığını fark etmek önemli.
Son olarak da duygular. İletişimin en karmaşık ve insani tarafı belki de. Notlarda çok örnek var ama sitem ve yakınma arasındaki farka bakalım mı kısaca?
Olur, bakalım. İnce bir çizgi var orada.
Mesela Ayşegül sürekli beni eleştirmenden rahatsız oluyorum demek bir sitem. Doğrudan kişiye söylüyorsun, bir kırgınlık var.
Evet, bir yüzleşme var, beklenti var. Doğrudan hedefe yönelik.
Ama Ömer maç günleri hep bir bahane buluyor demek. Bu daha çok bir şikayet gibi.
Aynen, bu yakınma. Durumdan duyulan rahatsızlığı dile getiriyorsun ama genellikle Ömer'e değil de hani başkasına anlatıyorsun. Bir dert yanma hali.
Hı hı.
Bir de pişmanlık var tabii. Keşke paramın hepsini harcamasaydım gibi. Geçmişteki bir eylemden duyulan üzüntü.
Bu duygu ifadelerindeki nüansları anlamak sanırım sadece kelimeleri değil ilişkileri de anlamamıza yardımcı oluyor.
Kesinlikle. Satır aralarını okumak gibi. Beklentiler, kırgınlıklar, şikayetler hepsi bu ifadelerde gizli.
Evet, bayağı bir konuya değindik kısaca. Sebep, amaç, öznel nesnel, doğrudan dolaylı anlatım, sitem, yakınma.
Hı hı.
Başta basit bir dil bilgisi konusu gibi duruyordu ama aslında iletişimimizin tam merkezinde yer alan şeyler bunlar.
Kesinlikle. Dil bilgisi dediğimiz şey sadece kurallar dizisi değil, aynı zamanda düşünme ve ilişki kurma biçimimiz.
Çok doğru.
Bu anlam katmanlarını fark etmek, hem bize gelen mesajları daha doğru, Analiz etmemizi sağlıyor. Hem de kendi niyetlerimizi daha açık ifade etmemize yardımcı oluyor. Daha sağlıklı iletişim yani.
Peki, o zaman bitirirken sana şöyle bir düşünme sorusu bırakayım. Günlük hayatında, konuşmalarında, okuduklarında, hatta izlediklerinde bu farklı cümle yapılarının, hani sebep sonuç, amaç sonuç, öznel, nesnel, doğrudan dolaylı, sitem, yakınma nasıl kullanıldığına bir dikkat et bakalım.
Hmm.
Belki farkında olmadan seni veya başkalarını nasıl etkilediğini, nasıl yönlendirdiğini gözlemleyebilirsin. Belki de iletişimin bu görünmez kodlarını çözmeye başlarsın. Ne dersin?